Evet kıymetli öğrencilerim, yazım kuralları konusuyla birlikteyiz sizlerle. Ee, yine çok temel konularımızdan biri, temel atılınca rahat edecek konulardan biri, biz ömür boyu e, beraberinde getiren yine aynı şekilde bir konu. Bakalım yazım kuralı, e, hepsinden bahsetmeye çalışacağım olabildiğince gözümüzden kaçan olmaması adına. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlıyoruz. Ee, bazılarına yıldız koyduracağım ki tekrarını yapabilirsiniz diye. Cümlelerin büyük harfle başladığında cümle alemi biliyor herhalde. Tırnak veya yay ayraç. Bakın kendiniz çalışırken de e, bunları görürseniz rahat edersiniz. Tırnak içinde veya yay ayraç içine alınan cümlelerde ne yapıyorum? Mutlaka baş harfini büyük yapıyorum. İki noktadan sonra dikkat! Eğer cümle geldiyse büyük harfle başlıyorum. Ama eğer iki noktadan sonra cümle gelmeyip örnekler sıralandıysa kesinlikle ve kesinlikle büyük harf kullanmıyorum. Şurada da göreceksiniz. Bakın örnek sıralanmış ve Y harfini küçük yapmışım. Ama burada cümle gelmiş, e, H harfim büyük olmuş. Aklınızda olsun. Sayıyla başlarsa tabii ki küçük harf oluyor ilk, e, ikinci kelimem. Aklınızda olsun. İlk kelimem budur, ikincisi budur. Ve dizelerin büyük harfle başladığını biliyoruz şiirlerimizi yazarken. Evet diyeceksiniz ki bazı şairler ilk e, harfi büyük yapmayı biliyor. Bakın şiirlerde biraz daha yazım ve noktalama adına özgürlüğümüz söz konusu. Aklınızda e, olsun ama kuralı biz yine de bilelim. İlk harfleri büyüktür. Özel isimler, yani kişi isimleri, soy isimleri, ünvanı fark etmez. E, nedir? Hep ama hep büyük harf kullanılır. E, Doktor Ülke Hanım, herkes kendisini kaybetsin, ismini düşünsün, başına olmak istediği mesleği koysun lütfen e, ve sonrasında da bey veya hanım şeklinde getirsin ve bu kuralı lütfen o şekilde aklında tutsun. E, Doktor Ülke Hanım'dan gidelim. Bakın ünvanı sonra da bey veya hanım şeklinde e, karşımıza e, çıkıyor aynı şekilde büyük harf. Görüyorsunuz Vali Ahmet Bey'de, Sayın Özge Hanım'da, e, hitaplarda ne yapıyorum bu şekilde? Hepsinde büyük harf kullanıyorum. Kişi isimlerinde akrabalık, bakın. Herkes kendisi ileride hangi akraba olacak artık, e, teyze midir, dayı mıdır, hala mıdır, oradan yola çıksın. Söylüyorum işte, diyorum ki Elçin hala. Elçin hala derken ben halanın H'sini kesinlikle küçük yapıyorum. Demek ki akrabalık ilişkileri nasılmış arkadaşım? Küçük harfle kullanılmış. Şimdi bazıları diyecek ki e, akrabalık adı olup da böyle şekilde ünvan olanlar var. Evet ama onları ayırt ediyorum. Çünkü o standart. Bir kişinin babası veya bir kişinin dayısı veya e, nene hatun derken sırf o kişi belli kişiler için geçerli değil. Bu bir lakap olduğu için e, baş harfleri büyük. Peki diyor bazıları, e, öğretmenim gidip de komşumuz, benim akrabam değil ama işte Ayşe teyze diyorum. Peki teyzenin t'si nasıl olacak? Hiç fark etmez. Eğer ki onun lakabı değilse ben kesinlikle gerçek amcamdır, gerçek teyzemdir bakmıyorum. Küçük harf kullanıyorum, aklınızda olsun. Resmi yazı Saygı bildiren sözlerden sonra ne yapıyorum? Ee, sözlerde büyük harfi kullanıyorum ve aklımda da olsun. Sonrasında da ne yapıyorum hatta? Virgülümü kullanıyorum. Burada da bakın değinilmiş. Kitaplarda büyük harf kullanıp virgülümü getirmeyi unutmuyorum. Milletlerde, millet isimlerinde kesinlikle büyük harfimi kullanıyorum. Dil, lehçe isimlerinde büyük harfimi kullanmayı unutmuyorum. Devlet isimlerinde büyük harfimi kullanıyorum. Eğer ki hayvanınız varsa onun isminden yola çıkın. E, kesinlikle ismi e, baş harfi büyük olacak. Burada mesela kedi Benekli'den bahsediyor. Baş harfi büyük verilmiş. Din mezhep isimlerinde hangi din mezhebi olursa olsun hiç fark etmez. Hepsi büyük harfle başlar. Din ve mitolojiyle ilgili özel isimler kesinlikle büyük harfle başlar. Gezegen isimleri, hmm, dikkat ediyorum burada. Gezegen ve yıldız isimleri de evet büyük harfle başlar. Fakat şunu görebilmenizi rica ediyorum. Dünya, güneş ve ay sözcükleri daha özel. Eğer ki terim anlamlı kullanırsanız büyük harf. Ama yok terim anlamlı kullanmayıp da şurada olduğu gibi onun küçücük dünyası hepimizden farklı. Onun dünyası derken onun alemi değil mi? Yani kafasındaki hayal gücü vesaire. Bu demek ki terim anlamlı değil, küçük. Odası çok erken saatlerden itibaren güneş almaya başlıyor. Güneş alması demek terim olarak mı karşımıza çıkıyor? Güneş e, misafir ediyor vesaire. Hayır, güneş ışığı alıyor. Dolayısıyla günlük hayata dair kullanım küçük. Güneş tutulması dersem bu bir terimdir. Ne yapıyorum? Büyük harf kullanıyorum. Geldim yer isimlerine. Bakın gördüğünüz gibi hepsi büyük harfle başlıyor. İkisi birlikte. Yön isimleri için ayrıca e, size şu şekilde bir bahsetmem gerekiyor. Evet, yön isimlerinde şöyle bir kuralım var. E, hemen söyleyelim. Eğer yön başta olur, yer sonra olursa, e, yer neresi olsun? Marmara olsun. Marmara derken başına eğer doğuyu getirirsem, kısaca şurada olduğu gibi yer isminden önce yön ismi varsa bu gördüğünüz gibi büyük, koca göbekli bir V yaptım. Eğer yok tam tersi yer burada olur, yön burada olursa ve ben tam tersini yazarsam Marmara'nın, tabii ki kesmemi koyduğum özel isim, Marmara'nın doğusu dersem, bakın burada yer değiştirdiler. Sonrasında yön geldiği için bunu ne yaptım? Küçük harf ve başlattım. Anlaştık mı? Bunda büyük harfim var. Bunda küçük harfim var. Bunu unutmuyorum. Peki onun dışında bağımsız olarak yön ismim karşıma çıktı. Ee, diyorum ki e, bu hafta ülkemiz işte kuzeyden gelen rüzgarların etkisi altında. Bu durumda ben yön ismini ne yapacağım? Kuzeyi tek başına kullandım. Hemen düşünüyorum. Diyorum ki bu bir özel isim değil. O zaman ben burada K'yi küçük yapacağım. Bu kuzey de olabilir, güney de olabilir, doğu da olabilir, batı da olabilir. Normal yön ismi kullanıldıysa küçük harf, lütfen notunuzu alın. Yön isimleri farklı bir kural Belirtmedikçe kullanıldığında küçük harf kullanılır. Sadece medeniyet ve uygarlık belirttiğinde lütfen not alalım. Medeniyet ve uygarlık belirttiğinde, tekrar ediyorum, medeniyet, e, medeniyet ve uygarlık belirttiğinde, medeniyet ve uygarlık belirttiğinde dikkat ediyorum demek ki yıldızımı koyuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle büyük harfini kullanıyorum. Bu konuda hemfikir olalım. O zaman hemen parantezimi açtım. Büyük harf diyorum. Tamam. Evet, aklınızda olsun. Örnek verelim. Diyorum ki biz Tanzimat döneminde bütün e, her türlü durumu batıdan örnek almışız. Burada batıdan derken batının B'sini büyük yapıyorum ve kesmemi kullanıyorum. Aynı bu duruma örnek. Anlaştık mı? Şurada da görüyorsunuz zaten uyarısını. E, kesinlikle büyük harfi kullanıyorum. Bakın hiçbir özelliği yok. Küçük harf gördüğünüz gibi batıya örnek olmuştur derken medeniyet uygarlık anlamında büyük harfle kesmem var. Devam ediyorum. Evet, yazım kurallarını benimle karşılıyor. Evet, herkes kendi mahallesini düşünsün, sokağını, bulvarını, caddesini fark etmez. Ne yaptığımı görüyorsunuz. Kesinlikle büyük harf kullanıyorum. Özel isimle birlikte kullanıldığında. Eğer yer ismim varsa bu nehir, göl, deniz, artık ne olursa bir boğaz, e, geçit, her türlü şey olabilir. Ne yapıyorum? Özel isimle birlikte kullandığım zaman baş harfini büyük yapıyorum. Ki yanına bir ek geldiğinde çekim ekiyle kesmeyle ayırmak zorundayım. Ee, özel ismi dahil değil. Bakın. Bakır İstanbul ili, Bakırköy ilçesi derken burayı ilçe yapan, yani sadece Bakırköy dediğinde zaten siz bunu anlayabiliyorsunuz değil mi o ilçe olduğunu? O zaman bunu var eden şey şudur. İlçe neyse tekrar büyük yapmama ihtiyaç yoktur. Aklınızda olsun. İstanbul dediğimde zaten İstanbul ilini karşılıyorum. Bu yüzden ilinin i'si önemsiz gibi diyelim. Arka planda, geri planda lütfen i'yi e, küçük yapalım. Bakın burada saray ismi köp köprüdür, köşktür, handır, kaledir fark etmez. Anıttır. Ne yapıyorum? Özel isimle birlikte kullanınca baş harflerini büyük yapıyorum. Kurum kuruluş isimlerinde baş harflerini büyük yapıyorum. Noktalama işaretlerinde bahsetmiştik. Sevinç Koleji'ne derken ne yapıyorduk? Kesmeyle ayırıyor muyduk, ayırmıyor muyduk? Ve doğru cevap geldi diye düşünüyorum. Kesinlikle ayırmıyorduk. Çünkü biz kurum kuruluş isimlerine getiren ekleri ne yapmıyoruz? Kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Devam ediyorum. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinde düşünün. Bakın örneklerimiz var. Hiçbir şekilde arkadaşlar onun yanında eğer ki Sefiller romanı diyorsam romanın R'sini büyük yapmıyorum. Veyahut da e, okuduğunuz bir gazeteyi düşünün. Başlığında e, ön sayfada Manşette baş kendisinin ismi hangi gazeteyse onun harfi, onun baş harfi büyük, yanına gazetesi derken e, G'yi küçük yapıyorum. İki tane kuralım var. Bir piyasada satılan gazetelerden bir tanesi çünkü başlığıyla gazetesi adı altında anılıyor. Bir de resmi gazetede G'yi büyük yapma hakkı var. Aklınızda olsun. Bakın gördüğünüz gibi gazetenin G'si büyük, küçüğü ama resmi gazetede durum özel, büyük gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Ee, eğer ki benim bağlaçlarım e, söz konusuysa bir başlıkta, kitap isminde kesinlikle böyle sadece baş harflerini büyük yapıyorsam bağlacın baş harfi küçük olacak. Bu doğru, bu yanlış. Hepsini büyük yaptıysam e, mecbur arkadaşlar tabii ki bağlacını da büyük yapacağım. Milli ve dini bayramlar varsa eğer böyle özel günlerim varsa, bu anneler günüdür, babalar günüdür, baş harfleri büyük yapıp kesme işaretiyle neyi ayırıyorum? Çekim ekini ayırıyorum. Ee, özel isim yerine kullanılan o evet büyük harfle yazılmıyor tabii ki. Ee, yer millet isimleri, şimdi herkes nereli olduğuyla ilişki kurabilir, hiç fark etmez. Ee, hemen oranın neyi meşhur onu düşünün. Bakın Antep fıstığına e, değinilmiş. F küçük, Türk kahvesi K küçük, İngiliz anahtarı A küçük, Van kedisi K küçük. Anlaştık mı? Diyarbakır karpuzu, karpuzun K'si küçük. İkinci sözcüklerde hep e, küçük harfi kullanıyorum. Evet, geldim tarihi olay çağ dönemlerde baş harfleri ne yapıyorum? Büyük yapıyorum gördüğünüz gibi ve özel isme geldiği için kesme işaretiyle çekim ekini ayırıyorum. Para birimlerinde, para birimi arkadaşlar büyük harfle başlamıyor. E, aklınızda olsun. Çünkü bunun büyük harfle başlayacak özel kılan şu an bir şey ben göremiyorum. Para dahi olsa kesinlikle bu bir özel isim değil. Ne yapıyorum? Küçük harf kullanıyorum. Eğer tabelaysa, ki bunu sorumuzda belirtmek zorunda, tabelalarda, levhalarda baş harfleri büyük olacak. Ama arada bir bağlaç varsa ne yapacağım? Baş harfini küçük yapmayı unutmayacağım. Burada biliyorsunuz büyük harflerin yazımı ile ilgili etkinliklerim var ve bir sitesi çözümüm var. E, çözüm var, onu çözüyorsunuz. Geldim kısaltmaların yazımına. Bakın bunu büyük harfler, küçük harfler diye ayırıyorum. Büyük harflerinin e, kısalt, büyük harfle yapılan kısaltmaların yazımında ben sadece ve sadece harfleri okuyorum. Lütfen açılımı nedir diye düşünmeyin. Sadece harfleri düşünün. Böyle birleştirilebilecek bir şeyse böyle birleştirin. Hiç fark etmez. Bakın okuyorum. T, R, T, Y. T, H, Y, N, Y, S, E, D, K. Bu taşta. Uzun bir şekilde okumuyorum. Harf okuyorum. Ama eğer kısaltma küçükse kesinlikle uzun okunuşa göre ben ek getirmek zorundayım. Aklınızda bulunsun. T C ve T, yani Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe sözcüklerinde kısaltma yapıldıysa bunlar büyük harfle olduğu halde nokta kullanılan istisnai bir e, kısaltmamızdır. Buna lütfen bir yıldız yapalım, unutmayalım.
Küçük harfle yapılan kısaltmaya ne yapıyorum? Uzun okunuşu kullanıyorum. Unutmayalım. Bakın C M'yi diye okumak yok. Santimetreyi. K G'den yok. Kilogramdan. Unutmuyorum. Hatırlarsınız e, tırnak işaretinde bunu söylemiştik. Eğer ki sonunda nokta varsa veyahut da bu şekilde üst varsa kesme işareti ne yapıyorum? Kullanmıyorum. Bunlar doğru kullanımdır. Lütfen bunlara birer yıldız koyalım. Unutulmaması gereken kurallardan biri ve hepimizin yaptığı hatalardan biri. E, bizler K harfi olarak bilmeliyiz bu kısaltmalardaki K sesini. K değildir arkadaşlar. O zaman sorularımız yanlış çıkabilir. T D K'nın dersem bu bir yanlıştır, yazım yanlıştır. T D K'nin demek zorundayım. Demek ki K değil K sesi olarak bilmem gerekiyor. Ee, yazım yanlışlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.